Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden Alman pulu kullanacağımız çok güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. İğne oyası zarifliğinde hanımlar, çok kibar bir model olacak ve tek sıra olacak. İsterseniz siz pul yerine hanımlar inci, bir tane inci kapatabilirsiniz ya da 3 tane kum boncuk kapatabilirsiniz. Ya da isterseniz inci, boncuk, pul kullanmadan hanımlar sadece pirpirik yaparak da yapabilirsiniz bu modeli. İki zincirli tığlamam var hanımlar. Sık batılmış iki zincirli tığlama gerekiyor bu model için. Haki yeşili bir tülbentim var. Haki yeşili bir ipim var. Hanımlar, çok fazla marka vermek istemiyorum. Sizler anlarsınız zaten bu görüntüden. 956 numara ipim var. Haki yeşilin ipi zaten 956 normalde hanımlar. Evet, benim tığım 21 numara. 21 numara tığ kullanıyorum. Hemen modelin anlatımına başlayalım. Şöyle ipimi tığımda döndürdüm ve bir ilmek oluşturmakla başlıyorum hanımlar. İlmeğimi oluşturdum. Yazmamın düz tarafını alıyorum. Tığ battılarımı tekrar göstermek istiyorum hanımlar. Şöyle kameramızı biraz netleyelim. Tığ battımı tekrar göstermek istiyorum. İki zincir hanımlar, çok aralıklı değil. Hemen tığ battımın altından giriş yapıyorum. Nereden başlıyorsanız hanımlar işlemeye bir sık iğne ile ipimi tutturdum. Evet, bir ilmek alıyorum. İlmeğimi aldım. Hemen yandaki hanımlar, yandaki tığ battıma geçiyorum. Bakın 3 tane ilmeğim var tığımda. 2, 2 çıkıyorum. Sonrasında 2 tane ilmek alıyorum. Şu anda tığımda 3 ilmeğim var. Aynı tığ battıya giriyorum hanımlar. Bu defa 2, 2 ve 2 olarak çıkıyorum. Aynı tığ battıya 2 tane işlem yaptık. Şimdi yine 2 tane ilmek alıyorum ve sıradaki tığ battıya geçiyorum. Çok aralıklı yapmayın hanımlar tığ battınızı. Tığ battı önemli bu modelde. Yine 2, 2 ve 2 olarak çıkıyorum. 2 tane ilmek aldım. Aynı tığ battıya giriyorum. Yani ikinci tığ battıma ikinci işlemi yapıyorum. Bu defa hanımlar önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıkıyorum. Uzun bir trabzan yaptık. Diğerlerine göre en uzunu bu oldu hanımlar. Ve bu noktada hemen pulumdan bir tane alıyorum. Pullarımız Alman pulu. Ütüsünü nasıl yaptığımı videonun sonunda sizlerle paylaşacağım hanımlar. Evet, pulumu bu şekilde takıyorum. Bu arada beğeni yapmayı, yorum yapmayı biliyorsunuz, diğer sosyal medyamızda kapandı hanımlar. Arkadaşlarınızı haberdar etmeyi, burada olduğumuzu hanımlar onlarla da paylaşarak onlara da bilgi verebilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızda da destek olabilirsiniz. Evet, pulumun içerisinden ipimi aldım. Şöyle ikisini birlikte kapattım.
Sonrasında hanımlar pulumu şöyle ipim ile tığımın arasından arkaya gönderiyorum. Bu noktada isterseniz pul yerine hanımlar şöyle geriye alalım işimizi. Bakın bu noktayı isterseniz pirpirik yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir tane yapalım hatta. 4 ya da 5 zincirli bir pirpirik kapatabilirsiniz. Kum boncuk, inci, pul kullanmak istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da bir tane inci, bir tane boncuk, pardon 3 tane kum boncuk da kapatabilirsiniz. Evet, hemen devam edelim biz modelimizi. Pulumdan aldım hanımlar. Şöyle bana göre düz olan kısmını tığıma taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeklerimi daha doğrusu ikisini birlikte kapattım. Pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderdim ve bir zincir ile sıkılıyorum. Sonrasında hanımlar burada 4 defa da çıkarak bir trabzan oluşturmuştuk. Trabzanın ardından giriyorum bir sık iğne ile. Tığımın ucu ile hanımlar yapıyorum sık iğnelerimi ve zincirlerimi daha kibar olsun diye. 3. sık iğnemi yaptım. 4. sık iğnemi yapıyorum ve 5. sık iğnemi yaptım. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra hanımlar aynı tığ battıya kapatıyorum. Şöyle göstereyim hanımlar modelimizi size. Bu arada kamerayı da çok yaklaştırdım mecburen hanımlar, daha net olsun koyu renkli yazma üzerinde anlatım yaptığım için. Evet, şimdi hanımlar aynı tığ battıya kapattık. Aynı tığ battıya kapattık. Bir ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmeğimi küçülttüm, bir ilmek aldım. Ve sıradaki tığ battıma geçiş yapıyorum. Bakın 2, 2 çıkıyorum. Bir tane ilmek almıştım. 2, 2 çıktım. 2 tane ilmek aldım. Aynı tığ battıya giriyorum. Yine 2, 2 ve 2 olarak çıkıyorum. 2 ilmek alıyorum hanımlar. Aynı tığ battıya 2 tane işlem yaptıktan sonra 2 ilmek alıyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Yine 2, 2 ve 2 olarak çıkıyorum. 2 tane ilmek aldım. Aynı tığ battıma girdim. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıkıyorum. Bu şekilde trabzanlarımızı tamamladıktan sonra bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu bana göre düz olan kısmını tığıma taktım. İçerisinden bir ilmek alıyorum hanımlar ve ilmeklerimin ikisini birlikte kapattım. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderiyorum. Bir tane zincir ile sıkılıyorum ve buradaki trabzanımın son trabzanımın ardından 5 tane sık iğne yapıyorum. 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu ve 5 oldu hanımlar. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 6.yı aynı tığ battıma kapattım. Bu şekilde ikinciyi oluşturduk hanımlar. Model hanımlar böyle çok yaptığınızda, yani yarım kenar bir kenar yaptığınızda çok güzel duran bir model. Daha öncesinde bir arkadaşımız yapardı Instagram, pardon diğer medyamızda. Görüyordum hanımlar, modelin bitmiş hali çok güzel oluyor. Hemen bir tane daha yapalım. Altıncı sık iğnemizi aynı tığ battıya battık, bir ilmek aldık. Hemen yandaki tığ battıya geçtik. 2 2 çıkıyoruz. 1 2 ilmek aldık. Aynı tığ battıya girdik. 2 2 ve 2 olarak çıkıyoruz. 2 tane ilmek aldık. Hemen yandaki tığ battıya geçtik. 2 2 ve 2 çıktık. 2 ilmek aldık. Aynı tığ battıya girdik. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyoruz. Buraya ister boncuk, ister 3 inci, istersek pul takıyoruz, istersek hanımlar hiçbirini yapmadan pirpirik yapıyoruz. Pulumu tığıma taktım ve içerisinden ilmeğimi aldım. Tığımda 2 tane ilmeğim var. İkisini birlikte kapattım. Şöyle pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir sık iğne ile kapatıyorum. Yani bir zincir ile kapatıyorum. Ve bir tane sık iğne yaptım. Son trabzanın ardından boşluktan ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncı sık iğnemi hanımlar, altıncı sık iğnemi aynı tığ battının içerisinden kapatıyorum. Bu noktada geçişlerimizde hanımlar zincir çekmiyoruz. Sadece ilmek alıp diğer tığ battığımıza geçiyoruz. 2, 2, sonrasında 2 ilmek, yine 2, 2 çıkıyoruz. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz böyle. İğne oyası zarifliğinde çok güzel, kibar bir modeldi. Ben kamera arkasında biraz ilerletip sizlerle paylaşmak istiyorum. Modelimin ütüsünde nasıl yaptığımı sizlere anlatmak istiyorum. Hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz uzaktan gösteriyorum size. Bitmiş hali gerçekten çok zarif hanımlar. İğne oyası gibi çok hoş bir model. Tığ battığınızı sık yapın hanımlar. Ayrıca pul, inci, boncuk gibi ihtiyaçlarınız için hanımlar biliyorsunuz. Artık diğer sosyal medyadan bana ulaşamazsınız. Buradan yorum olarak yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Evet, hemen ütüsünü de anlatalım. Ütülerimiz hassas, ütümüz hassas olmalı hanımlar, dikkat etmeliyiz. Çünkü pullarımız hassas ürünler. Ütüye çok dayanıklı olduğunu söyleyemeyiz. Çok sıcak ütüyle ütülenmez hanımlar. Bakın şöyle düzeltiyorum bunları elim ile. Ütü masamın üzerine yerleştirdikten sonra benim bir tülbentim var. Ütü tülbentim şöyle iki kat hanımlar. İki kat olması önemli.
Üzerine seriyorum. Şöyle ütülüyorum. Sonra tersini çeviriyorum. Tersini çevirip hanımlar bir de burayı örterek bir de böyle ütülüyorum. Sonrasında tülbentimi ütülerken de ütümün yanı ile hafifçe incilerime, boncuklarıma, pullarıma dokunmadan hafifçe şöyle ütümün yanı ile pullara kadar da ütülüyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz böyle zarif, güzel, iğne oyası gibi kibar bir modeldi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.